Şuradan biraz daha çekelim. Şu pazarı bitirelim ya. Şöyle artı 3'e basalım yavaştan dostlar. Yavaştan artı 3'e basalım. Abi sohbet edelim, biraz uzun sürer ama artı 3'e basmak. Yavaş yavaş artı 3'e basalım. Ya birazcık mala bağlayacağız yani. Burada biraz mala bağlıyoruz ister istemez. Şöyle bir şey yapayım. Tamam. Şöyle bir kombin. Beşli kombin. Beşli kombin iyidir. Beşli kombinle gidek. 2.3'ten. Bir 50 tane daha bus alalım. 50 tane bus yeter mi? Bir süreliğine yeter. Bitince tekrar alırız. Sıkıntı yok. Biraz GB koyalım. Son upgrade'e koyarız şeyde. Yani şöyle başlayalım hadi bakalım. Bismillah deyip başlayacağız. Giderken şöyle yoldan hafiften tıngırdan 4'e direkt atalım. Bir geçsin. Burada kaldık. Geçtin mi dayı? Bizi burada bıraktın ya. Merdivende kaldık abi. Merdivende kaldık. Aga şöyle yavaştan ilerliyoruz. Şöyle tık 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 hazır. Bir dört daha alalım buradan. Bir dört daha alalım. Bir dört daha aldık. Şuradan şöyle gidiyoruz. Reis. Hazır. Bir tık daha buradan alalım. Güzel gidiyoruz şu an. İyi gidiyoruz. Yavaş gidiyoruz. Sakin gidiyoruz. Acele etmiyoruz. Link atmayın. Normal atın abi. Normal söyleyin. Bunu biraz bekleteceğim. Yavaş yavaş gitmek lazım. Sakin sakin. Sakin sakin. Acele etmeden. Şöyle artı 4'ümüzü artı 5'e bastık abi. Yandı be. Yavaş yürü canım canım. Basıyorum. Bastım abi. Abi güzel. Bak güzel gidiyoruz dostlar. Şimdi sizden kutu isteyeceğim. Dostlar bir kutu atacağım. Minecraft Collection bir kutu ver. Bana bir kutu ver dostlar. Chat. Bak 7 diyenlere ben güveniyorum. İlk artı altımızı 7 diyenlerle alıyoruz abi. İlk diyenlerle artı altımızı alıyoruz. Aldık abi. İlk artı altımızı aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Evet chat. Bravo, güzel gidiyoruz abi. İkinci artı altı için 4'e gidelim. 4'e gitti abi. Hazır mıyız dostlar? Hazır mıyız? Hazır. Bastık. GG dedi arkadaş. GG değil arkadaşlar. İkinci artı altımızı da aldık. Çok güzel gidiyoruz abi. Çok mükemmel gidiyoruz şu an. Şu an paranın yarısını çıkarttık abi. Bu arada şunu basmam lazım. Şunu 4'e atacağım. Bunun için bir 4, bu 4 direkt atıyorum ya, geçti.
Güzel. Bunun için artı 5 için bir kutu söyle bana. Artı 5 için bir kutu söyle. 3'e ekliyorum dostlar. Hazır mıyız? Ya Allah. Ananı ya. Bu kötü oldu işte. Şimdi bunun için bir kutu söyle. 8 beni daha böyle şey yaptı ya. Cezbetti. 8 bir tık üzmez gibi geldi. Hazır mıyız chat? Ah be. Neyse 5'te 2 artı 6 için iyi bir rakam. Bu arada artı 6 için iyi bir şey yani burada arkadaşlar. 6 dedim diye. Abi keşke dediklerimiz olsaydı be dost. Abi direkt merdivende ilk artı 4'ümüzü alıp ineriz. Bir tane artı 4'ümüzü aldık hiç. Tıngır mıngır gidiyoruz abi. Abi botumuzdan bir tane de artı 4 botumuzu alırız yolda yürürken ayaklarımızın güçlü olması lazım. Ayaklarımız iyi bassın. Merdivenden inerken kollarımız derken bir tane daha ayak geçsin. Bari bu geçsin abi artı 4'e. Uçamadan ölme. Az önce 5'te 2 yaptık. Bakalım burada kaç yapacağız dostlar. Abi ne oluyor lan? Şunu atayım da bari. Artı 4 için de yani o kadar da değil yani. Anladın mı? Evet arkadaşlar. Kolluk için böyle bir başlayalım. Şöyle bir 9'dan gidelim. 9 demedik yani. Yani 9 hiç görmedim. Aa, üzdü. Bir relog geliyor dostlar. Hemen kısa bir ara. Hemen relog. Bu seriyi bir de devam ettirelim. Şurayı birazcık zenginleştirelim mi abi? Birazcık kumarımızı büyütelim mi? Şuradan bir bunu alak. Tamam mı? Bir de bunu alak. Burası biraz daha zenginleşsin dostlar ha. Ne diyorsunuz? Şimdi 4 4 4 4 4 3. Şunu direkt böyle atak abi. Başımız üşümesin. Ha? Yandı ki abi. Bu direkt yanıyor 4'e ya, ben deli oluyorum ya. Mis gibi abi artı 4 artı 4. Gidiyoruz. Bottan devam. Şöyle yapalım abi burayı. Buradan 5'e doğru basalım abi. Şunları da böyle leblebi gibi bassak da rahatlasak dostum da. Bunları leblebi gibi basamıyoruz ya. Allah abi yandı ya. Ya. Abi ne oluyor ya? Bu şansa bakar mısın? Bir kutu söylesene chat. Kutu söyle. İlk kutuyu söyleyene basacağım bu arada. Abi bir tane bot geçirmemiz lazımdı ya.
Bir artı altı geldi. Bir kutu daha söyle chat chat, bir kutu söyle, bir interaktif ol ya. 7 diyen var. Abi 7 diyen var. Abi 7 de bana cazip geldi bu sefer. Yandı kanka. Yaktın bizi dayı. Dayı var ya buradan biz var ya mahvolduk ya. Şu 3'ü ne eder bilmiyorum da biz bayağı bir kaybettik gibi geliyor bana. Bir şeyler çıkarmamız lazım. Şuradan bir şeyler çıkarmamız lazım. Şuradan. Şuradan bir göğüslük çıkarmamız lazım dostlar. Şunların fiyatlarına baksanıza bir artı altlarının bastığımız artı altı. 3 parça artı altı bastık. Yani bakalım yani. Üzdü abi üzdü. Yapacak bir şey yok. O yüzden başkası mutlu eder. Yani bu hayatın kuralı var arkadaşlar. Şans. Yani üzülürüz, üzeriz, seviniriz, ağlarız. Hayat böyle bir şey abi. Kanka sen öyle dedin, 4'e 4. Bak bu yanar. Bak mesela bu yanar. Bak hepsi geçti. Bu yanar. Geçti Allah çok şükür. Şöyle ya sakinden tıngırdan basıyoruz abi. Tıngırdan. Abi şöyle geçsen ne güzel olurdu be dostum ha. Abi. Denedim kanka, denedim de olmadı ya dostum. 2 demiş çocuk, takip etmiş, chatten yazmış. Halı dayı. Hoş geldin dostum. 2 yazarım abi ben. 2. Aleykümselam Karasım, hoş geldin. Dostum şansına güveniyordum. 5 yok. 5. Buradan abi bir tane daha söyleyin dostlar. Aleykümselam Karasım. Şansına söyle. Göğüs 5 demiş. Buna 7 demiş. Abi 7'yi koydum bunu. Bu gaza geldim 7'yi. Çok güzel yazdı 7'yi bak. Çok güzel yazdı 7'yi. Oğlum 5'e basamıyoruz ki. Oğlum yani ne demiş? Göğüs 5 demiş. Göğüsü 5'e 5 atacağız. Wow. Evet arkadaşlar bu 3 tane kaç tane geçireceğiz bakalım. Başlıyoruz kolluktan. Abi 8'de kaldık ya. Abi tık koyduk abi. Bir tane geçti abi. Bir tane daha kafalı küçük kutu söyle. Bronz 35 6 demiş abi. Ben çocuğa güveniyorum. Aleykümselam bu arada dostum. Sağ olasın. Güveniyorum. Ben sana güvendim dostum. Bakalım oyun sana güvenecek mi? Oyun da sana güvendi dostum. İki tane. En önemli noktaya geldik. Burası kırılma noktası. Bir tane geçtim dostum. Ozan abi 4 dedin. 4'e koyuyorum abi. Koyuyorum. 4 diyen de çok var. Chatten de. Hadi ya hak diyelim abi. Bakalım ne olacak.
Abi süpersiniz. Bak süpersiniz. Yani süpersiniz. Yani mükemmelsiniz chat. Mükemmelsiniz ya. Harbi mükemmelsiniz. Şurayı katladık abi. Bak burası bize nereden baksan 6. 6 çarpı 6 36 GB para yapar. Ve daha fazladır mutlaka burası diye düşünüyorum ben. 6 çarpı 6 36. Şuradan da böyle güzel böyle bir kombin çıkartırsak, yani başarılı bir iki tane minimum iki tane çıkartırsak biz bugün güzel bir gün yapmış oluruz. Şuradan bir tane daha, iki tane daha, 3 çıkarsak. Bak şuradan da aynı şekilde şöyle yürürken bastık, sakinlik, muhabbet ettik, chat'e baktık, chat yazdı, interaktifti, güzeldi. Hoppa, Tobias'ım benim be. Abi itemi koymam lazım, buz koymaya çalışıyorum hala ben. Can dostum benim ya, upgrade ya, yardımlaşma yapıyoruz da upgrade'li yardımlaşma. En sevmediğim şey. Ama yapacağız abi. Bugün katlayacağız o parayı. Allah'ın izniyle. Sizlerin desteğiyle inşallah güzel bir şey yapacağız. Ya bakalım ne abi, hiç böyle sakin sakin gidiyoruz abi. Az önce son 3'te geçti. Nasip kısmet dostlar bu işler biliyorsunuz. Chat'le beraber basıyoruz abi. Dan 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 gidiyoruz. Hadi be abi ya. Üzdün mü bak, üzdün. Göğüslük için söylesene. Göğüslük için kutu söyle bak. Göğüslük için, bunun için değil. Bak göğüslük için söyle. Göğüs için söyle. Göğüs 2 demiş abi. Ozan abime ben güveniyorum abi. %100 güveniyorum. Ozan abim diyorsa vardır bir bildiği. Ozan abi az önce yüzümüzü güldürdü. Yine güldürür. Güldürmezse de ağlatmaz be. Adamsın abi, adamsın. Hadi bakalım. Abi mitri kapalık. Söyle kutu 3'te 2 alak. Geceyi kapatak. 3'te 2 alak, kafamız rahat uyuyak. 8 bas, basmazsan ayıp edersin demiş. Basarım. Yanarsa ben de sana basarım sabah PK'da. Geçti ama. Geçti ama. Yani kasaya katkı. Hadi hayırlı işler. Abi maalesef. Abi relok. Artı 5 artı 6 artı 5. İki tane kaldı. Bak ne kadar ediyor bir bakalım. Ne var elimizde bir baksanız dostlar, bak bakalım. Şöyle alalım bir. Kaç GB'miz var acaba? Kaç GB biriktirdik? Pazar SC'yi gören var mı? Pazar SC bitmiş, ben yine farkına varamadım. Bekle. Şunu şuraya alayım. Bu yeter mi ya? Şöyle yapsak. Bir tane daha part çekip Mitri kolluk 260M. Artı 6 260M mi? Oha lan, çok ucuzmuş oğlum lan. Abi bayağı bir ucuzlamış piyasası oğlum o zaman. Biz diyoruz piyasası pahalıdır. Bayağı bir 6 GB'den hesaplıyoruz bir de de.
Vallahi bilmiyorum ki, çok ucuz geldi bana. Abi leblebi gibi bastım vallahi. 6 direkt kolla 6'ya koydum. Bastım, yanarsa sıçtım. Oo. Bu kafalı gücü bir kutu söyle. Joko'yu timeout attınız, susturamazsınız. Doğru söyleyeni susturamazsınız dostum. Joko'cum gördüm be. Aklı olanı susturamazlar dostum. 7 demiş lan herkes. Oha. Evet dostlar. Hazır mıyız? Enter'la basıyorum. Bastım. Ah be. Üzdü. Bu üzdü. Bu üzdü. Bu üzdü. Bu kadar artı altı aldık. Toplam maliyet ne? 34 GB maliyetimiz var dostlar. Dostum trade attım. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Kardeşim şöyle bırakayım. 9 tane adet veriyoruz abi size. Bu su veremedik. Onu da vereyim. Beyler izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi biraz rahatsızım. Hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.